düşünüyorsunuz? Abla biz, e, düşünmeye her zaman da bela adamlar tutmaya düşünüyoruz yani. Millete şey etmesin. <laughs> Tabii ya. Bir şey <laughs> Bir soru sorabilir miyim? <laughs> Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Vallahi ben bir şey bilmiyorum. gündemi takip etmiyor musunuz? Hiç. Kimseyi takip etmiyor. Peki <laughs> siz teyzeciğim?

alsın, almasın, tutmasın, tutmasın biliyor muyum ne yapmıştı yani Türkiye hakkında ne yapmıştı. 3 tane general görevden alındı Ne düşünüyorsunuz? Yakalasın. Onu <laughs> mu biliyorsunuz efendim? Valla generaller hakikaten yani hangi konuda görevden alındılar bunlar? Hükümet tarafından görevden alındılar. Vallahi ne düşünebilirim ki yapıyorlar generaller zaten bizim generaller. <laughs> Geçen hafta bilindiği gibi üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz efendim? Ne konu bakımında? Geçen hafta 3 tane general görevden alındı. Hükümet tarafından. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Şimdi bu konuda ne düşünüyorum? Ha iyi tamam. Şimdi bunlar çok geç alınmış kararlar. Anladın? Yani bunlar 10 yıl önce alınması gereken insanlardı. Bunlar Türkiye'yi soyup sona çevirdiler. İslam ya İslam. Türkiye'de yaygınlaştığı müddetçe bu kenarların hepsi de işe alınması gerekiyor. Öyle değil mi? <laughs> Aile içi şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz? Valla ben yeni geldim yüksek Şey yüksek oda gelmiş. Peki teşekkür ediyoruz sağ olun. Karı duyulmaz ki. Karı duyulur mu? Zaten zavarın zaten. zaman döversin. <laughs> hayır, hayır doymak yok. Ayıp bir şey. tabii bir şeydir. Eğer böyle uğurlarsa iyidir. <laughs> ee, eşinizi dövdünüz mü hiç? Nasıl? Eşinize hiç şiddet uyguladınız mı? Evet. Peki neden? Neden? Çünkü ben şimdi Aile için şimdi bunlar zorluk çekiyor. Bir köyde kalıyoruz. 60-70 kilometre uzaktan. Bizim yanımız. biz daha ya da bizim ne var. Ne var. Peki zorluklarınız eşinize şiddet uyguladığınızda çözülüyor mu? Tabii çözülüyor. Tabii bayan her zaman bayan... Tabii çiçek, Bayanın işi bir şey demiyordu. Bana. Tabii çözülüyor diyorsunuz. Tabii tabii. Dönerse çözülüyor. Mecburuz biz. Eşinizi dövdüğünüzde sorunlarınız çözülüyor. Evet evet evet. Peki, ekonomik sıkıntınız var atıyorum. Eşinizi dövdüğünüzde e, size para mı geliyor? Yok para gelmiyor. Yani biz çiftçiyiz. Bunlar çiftçi durumda durum iyiydi. Yani bayanlarımız saygılımız sonsuz. Yani bayanlarımız... Az önce dövüyorum dediniz. Şimdi saygımız sonsuz diyorsunuz. Ben yani işte dövmek yoktur. Hayır. Yanlışlıkla söyledim. Evet evet dövmek yoktur. Biz dövmüyoruz. Terbiye anne babadan geçer. Görürsün, terbiye anne babadan geçer. Evladını dövmeyen dizini döyer. Öyle değil mi? Çocuk serbest bırakılmaz. Peki çocuğu dövmek ileride onun psikolojisine derin yaralar açabiliyor. Sizce bu iyi bir şey mi? Yok, çok yok, az. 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 Şimdi... Yani şiddeti onaylıyorsunuz. Döverek çocuğumu terbiye ederim diyorsunuz. Hayır, hayır. Dövmek yok. Çocuğa ama çocuğunu dövmeyen dizini döver dediniz. Evet, çocuğa dini ders vermek, aile terbiyesi vermek çocuğa. Verdikten sonra niye çocuk dağlara çıksın? Niye terbiyesi çıksın? Niye ne çocuk çıksın? Öyle değil mi? Evet. Allah'a emanet olun. Peki teşekkür ederim.